Sevgili Agrover Dergisi izleyicileri, bugün Konya Tarım Fuarı'nın ikinci günündeyiz ve Tümosan'ın standındayız. E, tabii bu fuar çok güzel gelişmelere bu sene sahne oldu. Yeni ürün lansmanları yapıldı. Tümosan da bunlardan birisi. Çok güzel bir yeni traktör e, üretiminin lansmanını dün fuarda yaptılar. Biz de pazarlama müdürü sevgili Onur Koca'dan e, bu arkamda görmüş olduğunuz traktörle alakalı doksan yüz yirmi beş Retro sanıyorum ismi, bilgi alacağız efendim. Hayırlı olsun traktörünüz.
Sağ olun, çok teşekkürler. Öncelikle fuarımız hayırlı olsun. yirmi birincisini düzenliyoruz. İnşallah güzel bir fuar geçiririz cumartesi akşamına kadar. Ee, doksan yüz yirmi beş Retro, doksan serisi doksan yüz yirmi beş Retro modeli. Bugün bu fuarda ilk defa dün itibariyle lansmanını yaptık. Sayın Tarım Bakanımızla beraber lansmanını gerçekleştirdik. Bu ürün bizim için özel. Neden özel? Yepyeni dizaynıyla, yepyeni komponentleriyle, alt dizaynıyla yepyeni bir ürün sunuyoruz.
Sıfırdan bir model mi, bir modelin versiyonu mu?
Sıfırdan bir seri, sıfırdan tamamen yüz elliye yakın Ar-Ge mühendisimizin ortak olduğu bir traktörü ortaya koyduk.
Ne gibi artıları var, ne gibi özellikleri var? Tabii yıllardır siz traktör üretiyorsunuz ama bundan ne artı ilaveler var?
Tabii ki. Şöyle anlatabilirim. Motordan başlayalım. Motor bildiğiniz üzere biz bin dokuz yüz seksen dört yılından itibaren motor üreten bir firmayız.
Lütfen.
Şu anda da dört yüz seksen Newton metreye varan dört silindirli yüz yirmi beş beygir motor gücüne sahip bir Stage beş emisyon seviyeli motorumuz var. Tümosan markalı.
Evet.
Onun akabinde yirmi dört ileri yirmi dört geri Power High Low seçeneğine sahip bir transmisyonla bu motorumuzu destekliyoruz. Akabinde arka tarafa bakacak olursak yine çift devir kuyruk mili, beş bin kilogram kaldırma kapasitesi ve sekiz adet hidrolik güç çıkışıyla traktörümüzü destekliyoruz. Çamurluk arkası gerek kuyruk mili gerek hidrolik butonlarımız mevcut. Traktör içerisinde binmeden tüm kontrolleri sağlayabiliyor operatörlerimiz. Akabinde hidrolik orta kolu da standart olarak sunuyoruz. Tabii bu traktörün kabini de farklı ve ön kaportası da farklı.
Evet.
Tamamıyla endüstriyel tasarımcılarımız ön kaportasını da kabini de tekrardan dizayn ettiler. Öncelikle kabinimiz genişledi. Kabin genişlemesiyle beraber kabinde hidrolik valve kumanda kolları mekanik ve geri kalan tüm komponentlerin kumanda panelleri elektrohidrolik kumandayla kontrol ediliyor. Akabinde hiçbir traktörde şu an olmayan ve otomotivden esinlenerek yaptığımız start stop özelliğini de bu traktöre entegre ettik.
Aa, çok güzel.
Yepyeni bir yarı dijital gösterge paneline sahibiz. Tümosan artık Stage beş emisyon seviyesiyle beraber yarı dijital gösterge panellerini traktörlerine entegre etmeye başladı.
Tabii çiftçilerimiz de aslında biraz lüks kullanım yapmak istiyorlar. Arazide çalışmış olmaları, onların bu teknolojilerden ve bu yeniliklerden mahrum olmaları anlamına gelmez. Bu da tabii ki bir yenilik o zaman.
Kesinlikle.
Ee, insanlar biraz bunu kişiselleştirebilecekler de o zaman anladığım kadarıyla. O zaman biraz daha traktörlere sahip çıkıyorlar insanlar.
Kesinlikle.
Daha severek kullanıyorlar anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Peki Finansa ulaşma konusunda tabii ki hem takas konusu olsun hem de e, bunun satış pazarlaması konusunda çiftçilerimize özel bir kampanya ya da bir iyileştirme sunacak mısınız efendim?
Şöyle, biz biliyorsunuz ki yüzde doksan dördün üzerinde yerlilik oranıyla traktörlerini üreten bir firmayız.
Evet.
Tabii ki yine fiyat olarak da yüksek kalitede ve en uygun fiyatta müşterilerimizle traktörümüzü buluşturacağız. Traktörümüz yılın son çeyreğinde seri üretime girecek ve akabinde hızlı bir şekilde bayilerimize dağıtılacak. Bayilerimiz satış için gerekli aksiyonu bizlerle beraber alacaklar.
Alacak.
Çeşitli kredi imkanları ve kampanyalarla satışlara başlayacağız. Bunun akabinde bizler tabii ki bu traktörün demo testlerine başlayacağız. Türkiye'nin her ilinde neredeyse traktör varlığıyla me- meşhur olan,
Bölgesellik olarak herhalde biraz onu da anlamak istiyorsunuz. Yani araziler farklı, ekilen biçilen ürünler farklı olduğu için nasıl performans aldığınıza göre o zaman biraz iyileştirmeler yapılacak diye düşünüyorum.
tabii ki. Kesin, kesinlikle. Kesinlikle. Devamlı zaten bir ürünün varoluşuyla beraber sonuna gelene kadar de sürekliliği yakalanana kadar var olan ürünlerin de geliştirilmesi TÜMOSAN'da gerçekleştiriliyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Şu an gerçekleştirdiğimiz anketlerle, belirli müşteri ziyaretleriyle, müşteri tüm geri bildirimleri alıp var olan ürünleri de devamlı olarak geliştirmeye yönelik çalışacağız.
Geri dönüşümlere de bakacaksınız. Peki bu traktörün ilk yurt dışı gezisi yakın bir tarih olacak mı? O konuda bir bilgi verebilecek misiniz? Yetişecek mi bir yurt dışı fuarına götürecek misiniz?
Bu traktör yurt dışına tabii ki yetişecek ama ilk başta var olan distribütörlerimizin ülkelerine göndereceğiz.
Hı.
Stage beş emisyon seviyesine uygun distribütörlerimize göndereceğiz. O ülkelerde satışa başlayacak. Daha sonrasında da nasipse belirli yarışmalarda finallere kalma başarısını gösterecek ve o fuarlarda İtalya, Fransa, Almanya gibi fuarlarda da çalışmaları sürdürüp başarıya ulaşacağımızı düşünüyorum.
Adaylıklarınız da olacak. Bu da çok güzel. O zaman hem Türkiye'nin medarı iftiharı olarak hem de bu tarz yeniliklere başlangıç yapan Tümosan firmasını sizin nezdinizde ve çalışan arkadaşlarınızı tebrik ediyorum. Küçük bir çağrı yapalım o zaman. Fuara insanları davet edelim. İşte ekrana karşı bir cumartesiye kadar buradayız.
Tabii ki.
Hol stand belirtelim. Buyursun gelsinler.
Tabii ki.
Rahatlıkla izlesinler.
sekiz on iki Nisan tarihleri arasında gerçekleştirilen Konya Tarım Fuarı'na tüm ziyaretçilerimizi bekliyoruz. Retro ile beraber, retro serimizle beraber güce yeni bir dokunuş yaptık. Hepinizi incelemelere bekliyoruz efendim.